Bak vakit az kaldı, Cuma'ya geçmemiz lazım. Hadi anca çıkarız.
Abi ya. Abi benim çoraplarım kokuyor.
Sorun yok kardeşim. Bende zaten fazladan çorap var. Mis gibi tertemiz. Hatta al senin olsun.
Abi Allah razı olsun bu çorabı verdin de yani bir tam takvalı olmak lazım. Yani tam böyle dört dörtlük gitmek lazım. Benim elbisem uygun değil ki.
Sana takken, al sana cübben. İmamla dört parmak. Nasıl?
Pis yerde mi kalacağız abi ya? Yer yoktur ki cumada.
Al sana seccade. Tertemiz kılarsın.
Abi sana söylemeye utanıyorum da benim pantolonum delik ya.
Hah. Bu da pantolonun abi, tertemiz giyersin. Hiçbir yerinde delik yok.
Abi Allah razı olsun pantolon verdin ama benim bir takıntım var ya. Ben kemersiz pantolon giyinemiyorum abi.
Hah. Bu da senin beline göre. Artık gel de
Ya çok güzel yaptın ama ben pis kokuyorum abi ya. Cemaat rahatsız olur benden.
al bunu git yıkan, geleceksin o cumaya.